MARMARASOL Organik Gübre'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Tekirdağ, Ergene, Paşaköy'deyiz. Akın Bey'in buğday tarlasındayız. Bu tarlada arkadaşlar MARMARASOL tohum kaplama ve bir üst sıkım yapıldı. Tarlanın kontrolünü yapmak üzere geldim. Soğuklar, donlar şu anda geçen hafta vardı, bu hafta yok. Tarlanın genel bir durumunu izlemek amacıyla tarlamıza geldim. Akın Bey bizim ikinci senedir müşterimiz. Geçen sene biliyorsunuz, izleyenler, takip edenler görmüştür. Ayçiçek ve buğday tarlalarını çekmiştik. Güzel de sonuçlar aldık. Bu sene şu anda ikinci senesi. Burası arkadaşlar geçen seneden ayçiçek yeri. Biliyorsunuz burada geçen hafta bir soğuklar olmuştu. Daha önceden de yine Seçkin Bey'in tarlasındaydım az önce. Onun da videosunu yükleyeceğim. Burayı da yine size göstermek istedim. Burası yakın bir yer. Ayçiçek saplarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ayçiçek yeri oldu zaten belli. Tarlamızı gezecek olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir buğdayda bir yamulma, sarartı vesaire bir şey gözükmüyor. Aşağı inecek olursak herhangi bir bakın soğuk ısırı, herhangi bir soğuk etkileşimi, buğdayın kökünde ve yaprağında herhangi bir eksiklik, sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Şöyle burası biraz sıkı duruyor ama şöyle sap kısmına falan da bir bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Buğdayın yaprak uçlarında herhangi bir soğuk ısırığı yok. Herhangi bir buğdayın gövdesinde bir sarartı, bir zayıflık, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Mutlaka bitkilerinizi MARMARASOL mikrobiyal gübre ile kaplamasını yapın arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum. Köklenmesine ve çıkışlarına ve dış etkenlere karşı korunmasına çok çok faydası var. Soğuklardan önce de dekara 400 gram olacak şekilde bir uygulama yapılmıştı burada. Bu da arkadaşlar işin faydalı kısmı. Gördüğünüz gibi bitkide herhangi bir sorun görünmüyor. O kadar soğuğa rağmen bir problem görünmüyor arkadaşlar. Akın Bey'e de ikinci senesi için teşekkür ediyoruz bizleri tercih ettiği için. Bunu da böyle size göstermek istedim. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.